Gençler, ben yerel halkı çok temiz buldum. Bu kadar temiz olacağını düşünmüyordum. Buradaki bir dernekle iletişime geçtik. Onlar bize bu çok keyifliydi benim için. Yeni bir deneyim oldu. Daha önce hiç sahil temizlememiştim.
Biraz daha. Sen de git genç olan. Sen
Gerek yok abi, gerek yok.
Ya ayağın
Şöyle yap. Ben senin ayağını Buradan. Bana bak bana. Yerine değil bana bak. Ya
Tamam, üçünüz de gelen yan yana fotoğraf verin. Ne yapıyorsunuz burada?
Şu an sahil temizliği yapıyoruz. Daha öncesinde portakal toplamaya gittik. Fidan dikmeye gittik. Anaokuluna gittik çocuklarla ilgilenmeye. İlkokula gittik. Bugün liseye gittik. Öyle.
Şu an?
Şu an 11 kişi topluyoruz.
Ne kadar kilometre gittiniz?
Bence 1 kilometre rahat.
Bir kilometre geçti bayağı.
Toplarını ne yapıyorsunuz topladığınız çöpleri?
Topladığımız çöpleri döküyoruz bir tane şeyin üstüne, sonra ayrıştırılıyor orada.
Bugün sahil temizliği yapacağız. Çevremiz bizim için önemli. Sonra bu çöpleri ayrıştıracağız. Onun haricinde yarın Zihinsel Engelliler Okulu'na gideceğiz.
Peki nasıl? Temiz buldunuz mu Konyaaltı'nı?
Bence genel manada çok temiz. Hatta bulmak için bayağı böyle kilometrelerce yürüyoruz. Öyle ben beğendim. Bence temiz.
Tamam.
Kabataş Erkek Lisesi'nden geliyorum. 9. sınıftayım. Antalya Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında geldik. Çok güzel bulduk. Sosyal sorumluluk projelerinin yanında kültürel geziler de yaptık. Bana çok şey kattığını düşünüyorum. Bölgeyi tanıdım. Antalya'ya hep geliyoruz ama denize geliyoruz. Hiç bu tür yerleri görmek için gelmiyoruz. Çok keyifliydi. Sahil temizlemek falan benim için yeni bir deneyim oldu. Çok mutluyum. Yani çevreye yararlı bir şey yapabildiğim için, yapma imkanı bulduğum için. Teşekkürler.
Ya öyle tatlılık yapma da yani.
Abi Erhan abi son bir şey söyleyeceğim. Çocuklar çöp toplarken ben anons çekeceğim. Şuradan gelecek.
Süremiz bayağı kısıtlı ama.
Son bir şey. Arkamdan çöp toplayıp.